Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows'un yirmi üç H iki sürümünün güncellemesiyle birlikte P C Manager isimli programı tanıtacağım ve bu programın güncellemesiyle birlikte bir takım ek özellikler almış oldu. Şimdi lafı fazla uzatmadan uygulamanın indirilmesi ve ek özelliklerin tanıtımı ve arayüzüyle ilgili olarak bir takım bilgiler vereceğim. Hemen uygulamanın indirmesine geçiyoruz. Buraya P C Manager yazıyoruz ve karşımıza gelen seçeneklerden burada İlk seçenek olan Microsoft P C Manager olan kendi Microsoft'un sitesine gidiyoruz. Bu uygulamanın ne işe yaradığını zaten bilmeyenler elbet vardır. Bu uygulama cihazımızda hız kazandırmak için ve cihazımızda bulunan gereksiz kısımları da silmek adına kullanacağımız ek bir verimlilik programıdır. Evet, Download sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza gelen seçeneklerden uygulamayı indirdikten sonra indirme sekmesine gelip indirilenler klasörüne evet diyoruz. Cevaplarımıza olumlu cevaplar veriyoruz. Daha sonra olumlu cevaplar verip accept diyoruz. Kabul et diyoruz. Install seçeneğini tıklıyoruz ve uygulamanın hala beta sürecinde olduğunu da belirtmek istiyorum. Uygulamayı ben daha önceden kurdum. Evet, uygulama kurulumu sağlandı ve hemen uygulamanın arayüzüne geliyoruz. Uygulama açıldı. Evet, bilgisayarımıza uygulama açıldıktan sonra sizlere uygulamanın tanıtımını hızlı bir şekilde yapıyorum. Öncelikle bu şekilde bir arayüz gelmekte ve Boost Your P C Performance seçenekleriyle birlikte İngilizce maalesef ki yazıyor. Şu an için Türkçe seçeneği gelmedi. Ama yakında sisteme entegre edip bunu Türkçe olarak da getirebilirler. Şu an memory'nin yani hafızanın yüzde kırkı yakın dolu olduğunu söylüyor ve geçici hafızada yaklaşık olarak beş yüz yirmi megabaytlık bir dosya olduğunu gösteriyor. Tercihe bağlı olarak da burada sağlık seçeneği var. Bu sağlık seçeneği de bilgisayarımızda gereksiz olan, virüs olabilecek muhtemel olan kısımları da Windows Defender gibi taramasını sağlayan, aslında birleşik çalışıyor da olabilir, bir aşama, bir kısım oluyor. Daha sonra Storage Management, Management diyor. Yani buradaki olay depolama yönetimi. Depolama yönetimi ile birlikte temizlenmesi gereken kısım varsa Deep Cleanup ya da Manage the Large Files, yani büyük dosyaları yönet, daha sonra uygulamaları yönet gibi ya da uygulamayı otomatik olarak, e, silmesini sağlayan, yani gereksiz kısımları silmesini sağlayan Storage Sense yazılımı kısmı bulunmakta. Bunu da seçebilirsiniz. Process Management kısmına gelirsek eğer, e, burada çalışan gereksiz uygulama var mı yok mu diye bakarsınız. Eğer ki gereksiz uygulama olduğunu düşünüyorsanız da End sekmesine tıklayıp işlemcimizin şu an çalıştırdığı on adet programların içerisinde, benim için konuşuyorum, buradan silmeyi sağlayabilirsiniz. Startup Apps diyor. Yani bilgisayarımız bilgi açıldığında gerekli olan ya da gereksiz olabilecek olan kısımları da kapatabilirsiniz. Ben şimdilik mesela Realtek H D'ni kullanmadığım için kapattım. Sizler de bu kısımda yapabilirsiniz. İsterseniz de Steam mesela bende açıktı. Bunu da kapattım. Açılırken de hızlı bir şekilde açılmasını sağlıyor. Daha sonra Security kısmına gelirsek eğer, Windows Update yine bu şekilde buranın sekmenin içerisinde. Daha sonra Default Browser Setting diyor. İsterseniz de burada varsayılan tarayıcınızı değiştirebilirsiniz. Taskbar Repair diyor. Bazen bu görev yöneticisi ya da görev çubuğu sorun yaşayabiliyor.
Bunu repair diyerek değiştirebilirsiniz. Burada tabii ki seçeneklerin aktif olması da gerekmekte. Şu an bende sorun olmadığı için aktif değil. Security kısmında hallettikten sonra burada ayarlar kısmı var. Setting kısmı. Setting kısmına geldikten sonra da Smart Boost özelliği açılmış bulunmakta ve bu Smart Boost sayesinde otomatik olarak eğer ki bir gigabayta yakın bir çöp dosya varsa otomatik olarak bilgisayar ya da RAM bir gigabaytı geçiyorsa bunu cihazımızı güçlendirmek için seçsin biliyor. Mesela ben bunu istersen bunu seçebilirim ama şu an için detaylandırmıyorum, değiştirmedim. Start P C Manager otomatik diyor. Yani bilgisayar açıldığında bu otomatik uygulama açılsın mı diyor. Ben buna evet dedim. Otomatik güncelleştirmeler olsun mu diye soruyor. Evet dedim buna da. Daha sonra isteğe olarak da burada update'ler varsa da kendiniz manuel olarak da kontrol edebilirsiniz. Burada isterseniz de P C Manager'ın, e, ileriki aşamalarda da hani destek olmak ister misiniz diyor. Ben evet dedim buna. İsterseniz siz onu kapalı dersiniz. Benim P C Manager ile alakalı olarak söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.